Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Hayri Nisa, Nisa demeniz benim için yeterli olur. Ne diyeceğimi <laughs> bilmiyorum çünkü şu an elimde hiçbir içerik yok. Ben de yarın 20'lik dişim çekilecek. O yüzden ben de böyle bir bakım videosu, saç bakımı, yüz bakımı, aynı zamanda duştan sonra, her duştan sonra saçıma nasıl bakıyorum, bir de haftalık olarak nasıl yüz bakımımı yapıyorum, onun hakkında bir video çekeceğim. Aynı zamanda bunun yanında da 20'lik dişimin çekim vlogu gelecek. <laughs> İlk olarak şunu söyleyeyim. Saçlarım kuru ve düz benim. Birkaç günden beri kıvırcık kullanıyorum. Saçıma çok fazla hasar verdi. Ve saçım çok karışık çünkü daha yeni duştan çıktım ve bayağı karışık şu an saçım. Aynı zamanda saç köklerinde hastalık olan bir insanım. O yüzden hani her taradığımda saç köklerim <laughs> karışık olduğu zaman bayağı acı çekiyorum. O yüzden hani saç bakımını nasıl yapıyorum bunu göstereceğim ve aynı zamanda da yüz bakımı. Yüz bakımında haftada 2 kere kil maskesiyle bir temizleme yapıyorum. Bu da pazar günü. Pazar günü bugün. <laughs> Pazar günü yine kil maskesiyle bir temizleme yapacağım. Onu göstereceğim. Onun dışında hafta içi çarşamba ve pazar günleri hariç yine normal olarak bir saç bakımı uyguluyorum. Başlayalım o zaman. İlk olarak saçımı taramam gerekiyor. Çünkü saçımı taramadan hiçbir şekilde ürün sürmüyorum genelde. Ki ürün daha yayılsın. Ya mantıklı gelmeyebilir ama benim için <laughs> mantıklı, öyle söyleyeyim. Genelde saçımın sağ tarafı daha fazla karışıyor. Banyoda saç kremi kullandığım için ve saç kreminden önce bir tarama yaptığım için o kadar karışık olmuyor. Yine de bazı zamanlar o kadar fazla karışık oluyor ki bu geçen bir hafta içinde dediğim gibi sürekli saçlarım dalgalı gezdim. O yüzden onları tararken gerçekten de çok canım yanmıştı. <laughs> Onu çekmek istemedim. <laughs> Saçlarımı genelde sağ tarafta daha az kalacak şekilde ayırıyorum. Bunu sadece bu ucu için kullanıyorum. Başka hiçbir şey için kullanmıyorum <laughs> bu tarağda. Genelde ürünlerimi saçlarım ıslakken kullanmaya çalışıyorum. Genelde biraz, ya eskiden diyeyim, genelde değil de eskiden daha çok böyle kurumaya yakın kullanırdım. Ondan sonra bir kere zamanım yoktu ve ıslak kullanmak zorunda kaldım saç ürünlerimi. O yüzden daha iyi olduğunu fark ettim. Bundan sonra da ıslak kullanmaya başladım. İlk olarak DP'nin bakım kürünü kullanıyorum ben.
Çünkü saçlarımı boyattım. Ve saçlarım bayağı kırıldı, kötü oldu. İki parçaya ayırıyorum. Ondan sonra ürünü uyguluyorum. Saçlarımı boyattıktan sonra benim çok sağlıklı saçlarım vardı. Sadece çok fazla kabarıyordu. Çünkü saçımı nasıl şekillendireceğim, nasıl kurutacağım, saçlarıma çok fazla hasar vermiştim ve saçlarımı çok kısa kestirdim. Ondan sonra saçlarım biraz daha uzadıktan sonra boyattım saçlarımı ki hayatımda verdiğim en kötü kararlardan biri olabilir bu. Çünkü o kadar hasar verdi ki ve sadece o zamanlar yağ kullanıyordum. Elidor'un saç yağını. Hala kullanıyorum ama bu sefer bu saç kürüyle ve başka bir yağla beraber. Ve hani saçlarım daha iyi olmaya başladı. Şey derler ya, saçlar kızlar için çok önemlidir. Evet öyle. <laughs> Saçım kötü olduğunda dışarı çıkmak bile istemiyorum ben. Genelde ürünleri az az kullanıyorum. O yüzden sürekli elime alıp tekrardan saçıma sürüyorum. İlk baş elimde şey yapıyorum saçı. Dağıtıyorum, ondan sonra saçımı uyguluyorum. Çünkü direkt saça sürmek istemiyorum herhalde ürünü. Yani elimde dağıtıp daha eşit dağılacağını düşünüyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bunlar kesinlikle <laughs> yatırım tavsiyesi değildir. Hani uzun zamandır uyguladığım sadece bunlar rutinler, öyle söyleyeyim. Bir peeling ürünü sürdüm. Şimdi Elidor'un bayağı uzun zamandan beri kullandığım, saçlarım bayağı uzun sanki saçlarım buraya falan gelirken kullandığım, şu an daha şuralara falan geliyor. Bu Elidor'un yağını kullanıyorum, Hindistan cevizi de. İlk baş saç bakımı yapmak daha iyi gibime geldi. Çünkü maske yapacağım, kil maskesi. O sırada da saçlarımın bakımı yapmak gerçekten de zor olur. Saçlarım sürekli önüme düşüyor çünkü yandan perçemlerim var. Bizim bütün aile, anne tarafından daha doğrusu, hepsi kıvırcık saçlı. Ben ve teyzem düz saçlıyız. O yüzden genel olarak saçıma nasıl bakım yapmam gerektiğini bilmiyordum. Hani annem de bilmiyordu kıvırcık saçlı olmasına rağmen. Annem genelde saçlarını kurutmuyor ama ben okula gittiğim için kurutmam gerekiyor. Çok fazla hasar veriyordum saçıma ve bu da çok fazla kabartıyordu saçımı. Elidor'un yağını kullanmaya başladım. Ondan sonra saçlarımı boyattıktan sonra daha fazla ürün kullanmaya başladım aslında ben.
O yüzden bu da Magic Butter, 12 tane yağ var içinde. Bunu son zamanlarda kullanmaya başladım çünkü saçlarım gerçekten de kötü olmaya başlamıştı. Kullandığım ürünlerle beraber bunu kullanmaya başladım. Ne kadar iyi saçım, ne kadar kötü için bilmiyorum ama bu ürünlerle beraber hani kullandığım için saçlarım gerçekten de yumuşamaya başladı. O yüzden kullanmaya devam ediyorum. Şu ana kadar hiçbir yan etkisini görmedim. Bunu böyle elime alıyorum ve ondan sonra hani azar azar saçlarımı yediriyorum. Çok fazla sürünce, yanlışlıkla o hatayı yaptım <laughs> çünkü. Çok fazla sürünce saçım öyle bir katılaştı ki hani şekil bile veremiyordum saçıma. Hani yumuşak değildi artık, o kreme aitti. Hani şey yapıyordum, şöyle bir yapıyordum, saçıma krem falan geliyordu. Kuruyken bu arada, saçlarım ıslakken bahsetmiyorum. O yüzden <laughs> çok fazla sürmemeye başladım artık bunu. Hani hepsinin kokusu falan güzel ama asıl sorun benim için hani ben yumuşatmak için kullanıyorum bu ürünleri saçıma. Bir şekilde hani o kadar fazla yumuşatmadı ve sertleştirdi ki saçlarımı. O günü bir şekilde geçirdim. <laughs> Ama ondan sonra her şekilde az kullanmaya başladım. En son gösterdiğim ürünü. Saç olarak, saçıma daha doğrusu banyodan sonra genelde bunları uyguluyorum. Bundan sonrası da ya kendiliğinden kuruyorlar ya şu aralar okula gitmediğim için kendiliğinden kurutmaya bırakıyorum. Yani hiçbir şekilde kurutma makinesi kullanmıyorum. Ama bir işim olduğu zaman kurutma makinesi kullanıyorum. Bizim evde kurutma makinesi de küçük. Çünkü büyük olanı ben aldım. Benimle beraber Kütahya'ya gitti. O yüzden küçük kurutma makinesinde de ısı ayarı yok ve çok sıcak bir şekilde kurutuyorsun. Saça hasar veriyor. Hani yine kabarmaya başlıyor saçlarım. Genelde ürünleri sürdükten sonra bir topuz yapıyorum. Şu an bakım yapacağım. Ama bakım yapmadığım zamanlarda da genelde saçlarımı topluyorum. Çünkü hani ürünler bir yerde kalsın, başka yere değmesin diye. Saç bandımı takıyorum. Yüz ürünlerinde genel olarak Bioderma ürünlerini kullanıyorum ben. Bayağı uzun zamandan beri Bioderma ürünlerini kullanıyorum ve gerçekten de memnunum. Sadece kil maskesi olarak Bioderma'nın kil maskesini kullanmıyorum. Onun dışında temizleme jeli olsun, toniği olsun, bir de nemlendirici. Nemlendirici olarak da Neutrogena kullanıyorum. İlk olarak bundan yapacağız. Tam olarak ismini <laughs> bilmiyorum ama kullanımını biliyorum.
Cildimi daha böyle yumuşak ve temizlemek için, akneleri falan açmak için büyük ihtimalle. Çünkü ondan sonra kil maskesi yapıyorum. Kil maskesi de cilt tonumu eşitlemek için. Maskem kesinlikle yüzümü kurutmuyor. O yüzden bu konuda çok iyi. Eczacıma teşekkür etmek <laughs> istiyorum. Bu kadar kullanıyorum genelde. Tüm yüzüme yetiyor. Bazen fazla kullanıyor olabilirim ama genelde bu kadar kullanıyorum. İlk baş elimde yedirip ondan sonra da yüzüme uyguluyorum. Bunları çok sert bir şekilde yüzüne uygulamamız gerek diye duymuştum. Yüzünüzü çizebilirsiniz. Mikrolojik olarak hani gerçekte görünmez ama belki daha sonra o kısımlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden çok bu tür şeylerde bu biraz daha taşlı olduğu için hani yani hissediyorsunuz içinde hani nasıl bir yapısı olduğunu. Bu biraz daha böyle taşlı bir şey olduğu için yüzünüzde bununla çok böyle sert bir şekilde bastırmamanız gerekiyor. Ya duyduğumu söylüyorum, ben de pek emin değilim ama mikrolojik olarak çizikler olabilirmiş ve bu daha sonra cildinizde kötü hasarlar bırakabilirmiş diye duydum. Ben de emin değilim. Bunu böyle yapıyorum, temizliyorum genelde 1-2 dakika boyunca. İyice kurutmam gerekiyor çünkü bundan sonra kil maskesi süreceğim. Ve hani kil maskem dediğim gibi hani kurutmuyor yüzümü. Daha çok böyle bir ferahlık veriyor yüzüme. Bu kil maskesini bayağı uzun zamandan beri kullanıyorum. Çok çabuk bitecek bir şey değil. Çünkü her defasında ufak bir miktar sürüp bütün yüzüme yayıyorum. Hani eczacım öyle kullanmamı söyledi. O yüzden ben de öyle kullanıyorum ve bayağı uzun zamandan beri kullanıyorum. Hani şuraya kadar falan geldim. Bayağı uzun kullandım da Caudalie'nin bu arada. Belki bakmak isterseniz <laughs> diye.
Genellikle bu kadar alıyorum. Bunda gerçekten de az kullanıyorum. Ve hani yetmezse, çünkü biraz büyük bir alnım var. Bazen yetmezse yanaklarım falan bayağı güzeller. <laughs> O yüzden yetmezse diye açık bırakıyorum. Yetmezse ilave yapıyorum ve hani çok hafif bir şekilde sürüyorum. Böyle yüzümde varlığı yokluğu belli olmayacak bir şekilde. Bu da yine eczacımın nasıl kullanmam gerektiğini anlatırken ürünleri söylediği şekil. Nasıl kullanmam gerektiği hakkında böyle söyledi yani. Sürdüm. Hani dediğim gibi çok fazla belli olmayan bir şey çünkü az bir katman sürdüm. Sadece biraz beyazlık veriyor. O kadar fazla değil. Bunu şimdi bir 10 dakika tutacağım. Ondan sonra da yüz temizleme jeli, tonik, siyah nokta azaltıcı olması lazım. Evet. Siyah nokta sivilce azaltıcı kremle nemlendiricimi süreceğim. Genellikle her akşam yaptığım yüz temizleme jeli, tonik, siyah nokta sivilce azaltıcı krem ve nemlendirici oluyor. Bu az önce yaptığımı da haftada 2 gün olarak önerdi benim eczacım. Çünkü cildim benim hassas bir cilt olduğu için bunu daha uygun olarak gördü. 10 dakika sonra görüşürüz. So it's been a little bit over 10 minutes, but it's okay. Oh, 10 dakikanın biraz üstünde oldu ama 10-15 dakika kadar yüzünüzde <laughs> tutabiliyorsunuz. <laughs> Şimdi yıkayacağım ve jelimi... Oo, bunun kapağını kapatmamışım. Bazen unutkan olabiliyorum ve hatlar <laughs> karışıyor. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Jelimi süreceğim. Jelimi yıkayacağım. Jelden bir, bir buçuk kadar basıyorum pompalıyla. Pompa. <laughs> Yani basma sistemi var. Gösteririm. Göstermeyi unuttum. İlk baş elimde yediriyorum. Ondan sonra da yüzüme sürüyorum. Yine bunu da 1-2 dakika, 5 dakika size kalmış ben yeterli diyene kadar ama hani 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika idealdir ve 10-15 dakika hiç yapmanıza gerek yok.
Direkt yüzünüze uygulamayın jeli, çok fazla kurutabilir. Ben de ilk hatalarımdan biriydi jeli kullanırken yaptığım. O yüzden yüzünüzü kurutabilir, bayağı kurutabilir hem de. Benim dudaklarımın kenarında yaralar çıkıyordu kuruduğu için. Bir de o zamanlar işte cilt tipimin şey olduğunu bilmiyordum ben. Hassas olduğunu bilmiyordum. O yüzden daha bir tane jel kullanıyordum güçlü. Yine Bioderma ürünü kullanıyorum bu arada. Yine Bioderma'nın daha güçlü bir ürünü kullanıyorum ama gerçekten de çok sıkıntı yaşamıştım o konuda. Hani şeyim falan vardı, nemlendiricim falan vardı. Bu arada gözümü kapattım çünkü gözüme geldi. Nemlendiricim falan vardı ama yeterli gelmiyordu çünkü cildim hassastı ve gerçekten güçlü bir tanesini kullanıyordum bu jellerin. Yani cilt tipime göre güçlü. Çünkü benim cilt tipim hassas ve o kullandığım daha farklıydı. Daha doğrusu karma ve hassas cilt tipim var. Kullandığım jel de bu arada Bioderma'nın. Ben bundan önce mavisini kullanıyordum bunu. Eğer hani hassas bir cildiniz varsa pembesini öneririm. Mavisi biraz daha hani normal ciltler için. Ondan sonra tonik Bioderma'nın yine uzun zamandır kullanıyorum. Toniği kullanmaya Allah daha yeni başladım. Çünkü tonik kullanma, ya Bioderma ürünlerini 3-4 yıldan beri kullanıyorum. Toniği de 2 yıldan beri kullanıyorum. Üniversiteye başladığımdan beri toniği kullanıyorum diyebiliriz. Neden tonik kullandığımı bilmiyorum ama <laughs> kullanıyorum ve hani daha çok işe yaradığını da gördüğüm için kullanmaya da devam ediyorum toniği de. Tonikten sonra biraz yüzüm <laughs> kızarıyor. Biraz bekletmeyi seviyorum. Çünkü bundan sonra süreceğim krem de cildim için yararlı olduğu için, cildim için yararlı olduğundan dolayı hani biraz daha böyle beklesin, tonik de beklesin istiyorum. Ondan sonra da bu da sivilce karşıtı, siyah nokta karşıtı kullandığım yine Bioderma'nın ürünü. Bir krem. Ürün tanıtımı değildir. Bu krem şöyle bir şey. Çok az sürseniz bile, evet alnıma o kadar çok sürdüm ki. Çok az sürmeniz bunun için yeterli. Bir kutu bayağı uzun zaman gidiyor. Hani gördüğünüz üzere ben bu kadar sürüyorum ve benim bütün yüzüme bu yetiyor. Ve ayrıca bu krem çok güçlü ve bundan sonra nemlendirici sürmemeniz <laughs> benim yaptığım bir hata.
O kadar çok fazla kurutuyor ki hani sivilce karşıtı olduğu için. Büyük ihtimalle dudak kenarlarımda, burun kenarlarımda yara çıkmanın sebebi hem mavisini kullanmam, hassas ciltli olmama rağmen, hem de hani bunu kullanıp ben bunu sürüp yatıyordum direkt. Hiçbir şekilde nemlendirici kullanmıyordum. Büyük salaklık. Deneyim oldu arkadaşlar. <laughs> Deneyim oldu. Bundan sonra yüzünüzde yanma hissedebilirsiniz. Doğal. Çünkü ben hissediyorum. Hani hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Sadece bir yanma hissediyorsunuz. Ama nemlendirici sürdükten sonra geçiyor. Yanma hissinde şey veriyorum. Daha çok sivilcelerimin olduğu yerlerde yanma hissediyorum bu arada. Ya da sivilcelerimin çıkacak olan yerlerde yanma hissediyorum. Yani kızarıyor yine. Hani çok doğal bir şey, korkmayın. Yanar. Yine biraz bekletiyorum. Böyle ondan sonra da nemlendiricimi sürüyorum. Nemlendiricim de Neutrogena'nın nemlendiricisini sürüyorum. Daha çok burun kenarlarımı daha fazla sürmeye çalışıyorum. Çünkü genel olarak hassas noktalar oraları, bir de dudak kenarlarım. Şuraları ilk baş bu taraflara sürüyorum. Biliyorum komik gözükebiliyor. Ama hepsi daha iyi bir cilt için. Ondan sonra dediğim gibi her yere nokta nokta koyup ondan sonra da yediriyorum. Bu arada nemlendiricide de yanabilir. Şey yapmayın yani, korkmayın. Bana göre doğal şeyler bunlar. Çünkü hani uzun zamandır kullanıyorum. Her kullandığımda olmuyor ama cildim hassas olduğu için bir de daha fazla bakım yaptığım için arada yanmalar olabiliyor. Ve şey olabiliyor. Bu arada benim burnumun üstünde çok fazla siyah nokta olduğu için arada siyah noktalarım düşüyor. Yani her defasında <laughs> bir tane düştüğünü gördüm. Öyle söyleyeyim. Ek olarak biraz daha krem süreceğim dudak kenarlarıma ve burun kenarlarıma. Çünkü yanıyor ve bayağı kızardı. Işıklandırma kötü. Banyo ışıklandırması. Genelde saçlarım ıslakken ya da evdeyken açık bırakmayı seviyorum. Çünkü çoğu zaman dışarıdayken saçlarım toplu oluyor. Çok fazla karıştıkları için genelde saçlarımı toplu tutuyorum. O yüzden kronik baş ağrısı saç toplamasından dalga geçiyorum bu arada.
O yüzden genelde saçlarımı açık tutmayı seviyorum. Biraz şu an sadece diplerini kurutacağım. Dediğim gibi saç diplerimde hastalık var. O yüzden çok canım acıyor bu <laughs> konu hakkında. Hani gerçekten çok fazla ürün kullandım. Yani daha doğrusu saçıma bakım yapmayı bilmeden önce, bu kürleri, yağları kullanmayı bilmeden önce çok fazla acı çektim. O yüzden her banyodan sonra böyle yaptıktan sonra genelde saçım toplu ya da başımda havlu oluyor. Daha yeni kestirdim. Benim saçlarım daha uzundu. Daha yeni kestirdim. <laughs> Onun acısını da yaşıyorum. Saçlarımı kurutacağım. Hepinize merhaba. Şu an bugün pazartesi ve diş çekimime gideceğim. Biraz <laughs> geç kaldım evden çıkmak için. Çünkü geç uyandım. Dün akşam biraz geç yattığım için sarımsaklı ekmekler yaptım. O yüzden biraz geç yattım. Hava açık olmasa bile güneş kremimi ben sürüyorum. Ve ayrıca dün <laughs> yüz bakımımı yaparken şunu fark ettim videoyu tekrardan izlerken. İçerisi çok sıcak banyonun. Hani orada konuşmaya çalışıyorum. Neredeyse gidecekmişim, bayılacakmışım. O yüzden sürekli ağır ağır nefesler alıp veriyorum. Hani umarım maruz görebilirsiniz. Çünkü içerisi çok sıcak. İçeride yüz bakımımı yapıyorum. Zaten şimdi hazırlandım. Birkaç şey giydim ve diş çekimime gidiyorum. Hepinizi orada görürüm umarım. Herkese merhaba. Şimdi eve gelmiş bulunmaktayım sonunda. Arada ağız kayması, dudak kayması görürseniz merak etmeyin. Çünkü şu an burada bir boşluk var. Ve hani onunla yaşamaya alışmışım ve şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ayrıca da çok dikkatli olmam gerekiyor boşluk konusunda. O yüzden <laughs> şimdi bugün ne oldu? Bugün ne olmadı ki? <laughs> Şimdi 20'lik dişimi çektirmeye gittim ben. Ondan sonra benim tabii basıyor anksiyete geliyor bana. Öyle böyle değil, yerimde duramıyorum ben. Çok korkuyorum çünkü hani ilk defa 20'lik dişimi <laughs> çektirmişim ben burada. Ondan sonra bekliyoruz. İşte buçukta dediler bize. Biz 40 geçe girdik. O da çok fazla hani hastası olduğu için onu 40 geçe aldılar beni. <laughs> Ama benim oradan çıkışım 11 çeyrek 11 10 geçeydi. Hani o yarım saat, hani yarım saatin şöyle söyleyeyim 20 dakikası ağladım ben. <laughs> Hani öyle böyle değil. Anneme yalvarıyorum. Anne diyorum ki anne vallahi giderim. Anne ben dişimi gerçekten de çektirmeyeceğim ama hani böyle bir yalvarma yok. Hem ağlıyorum, soğuk soğuk terler döküyorum. Hemşire falan dedi ki işte soğuk soğuk terler dökmeye başladı. Ondan sonra adam dedi ki ağladığımı <laughs> görünce aşağıdan bir hasta çağır dedi. İşte adam hastaya baktı.
Sonra geldi dedi ki işte hadi başlayalım dedi. Tamam dedim ama dedim bak ben yatıyorum böyle. Yani sandalyeye yatıyorum. Ayaklarımı kendime çekmişim. <laughs> Ayaklarım böyle cenin pozisyonda duruyor. Adam dedi ki hadi başlayalım dedi. Ben direkt şöyle ama gözlerimi kapatmamız lazım. Ben ellerimle gözlerimi kapatıyorum böyle. Lütfen ben gözlerim kapalıyken bunu. Ama o sırada hani o kadar korkuyorum ki anlatamam. Şu an gerçekten de gülüp geçiyorum ama hani o zaman ki yaşadığım korku hani öyle böyle değil. Gerçekten de yani 20'lik dişim, korkuyorum çünkü daha önce iltihaplanmış, şey yapmış. Hani <laughs> ben kendimce korkuyorum. Biraz fazla <laughs> tepki göstermiş olabilirim. Ama ben gerçekten de hani öleceğim orada yani ben. Ruhumu orada teslim edeceğim. <laughs> Hani alsınlar sonra dişimi. Sonra işte lokal anestezi yapacak. Diyorum ki abi beni bayıltın. Abi bana tam anestezi yapın. İşi böyle çözülecek ya. Ondan sonra işte lokal anestezi yapıldı. Dişimi aldı ya. Şey yaptı hani bakıyorum dedi ama biliyorum Altuğ Bey de şimdi. Hani öyle bakıyorum der dişi çeker hani işim biter senin oradan. Dişimi çekmesi 5 dakika bile sürmedi adamın. Hani <laughs> ondan sonra işte şey dikiş atmadım dikkat et falan işte söylediler. Bunları bunları yap dediler. Tamam dedim. Sonra giderken diyor ki Altuğ Bey bana bari giderken gülümsene diyor. Yukarıda sana bir şey yapmadığımızı <laughs> anlasınlar diyor. Ama acı çektim. Acı çekmedim değil. Hani dişimi çekerken şey yaparken kesinlikle hiçbir şekilde acı çekmedim. Ama anestezinin bitmesine böyle son 10-15 dakika kala. Abi hayatımda ben bu kadar acıyı hiçbir yerde çekmedim. Nefes bile almakta zorlanıyordum. O kadar. O kadar öyle bir acı yok yani. Hani nasıl anlatsam bilmiyorum acıyı ama hani yutkunamıyorum, boğazım ağrıyor çünkü 20'lik dişim buralardan bir yerlerden çekti. Hani ve boğazıma bağlantılı, buradan kulağıma bağlantılı ve hani ben o acıyı gerçekten de hiçbir yerde çekmiyorum. Çok hani Kütahya'da hastalandım ama bu acı gerçekten de anlatamam. Hani derler ya dişin acısı kabir azabın acısıyla aynıdır diye. Hani öyle böyle bir ağrı değildi. Adam bunu ağzından tornavida gibi bir şeyle böyle çıt diye çektim. Böyle bir anda onun almasını düşünmedim. Çünkü tornavida gibi bir şeyle çıt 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 yaptı ve aldı dişimi direkt. Saklayacağım dişimi. Her çektirdiğim dişi saklıyorum. <laughs> Eve gelecek diş perisi olmadığı için de yastığımın altına koymuyorum ben dişimi.
Ay, garip bir maceraydı benim için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok fazla video atamasam da yine de yeni videolarım için beni bekleyebilirsiniz. Her zaman açacak bir şey bulurum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.